yirmi beş Aralık üçgende açı sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz T Y T, K P S S, ALES, D G S sınavında karşımıza gelebilir. Burada üçgenlerimiz var. B D C açısı ile A B C açısı eşitmiş. B D C ile A B C zaten işaretlemişiz. X kaç derecedir? Şimdi baktığımızda arkadaşlar birçok çözümü bulunabilir. En temel olanlardan iki tanesini göstereceğim. Şuradaki açıma bakın. D B C açısı. İki tane bilinmeyen ama bunları eşit demişti. Ben buraya A yazıyorum. Burası da A. Baktığımızda seksen dört A otuz A. Yani bunların toplamları yüz seksen değil mi? seksen dört artı iki A artı otuz eşittir yüz seksen yapmam gerekiyor. yüz on dört iki A eşittir yüz seksen eksi yüz on dörtten. iki A eşittir altmış altıdan A eşittir otuz üç olur. Burayı bulduk. Burayı bulmuşsak bakın A B C üçgenine baktığımızda burayı biliyoruz, burayı biliyoruz. İki açısını biliyoruz, diğer açıyı bulacağız. Baktığımızda x artı on beş artı seksen dört artı A eşittir yüz seksen. A kaçtı? otuz üçtü. X artı on beş ile seksen dört topladım doksan dokuz. otuz üç ile topladım yüz otuz iki eşittir yüz seksen olacak. A eşittir kırk sekiz oluyor. Cevabım Bursa. Başka nasıl yapabilirdiniz? A ile otuz. İkisinin toplamı şu üçgende diğer açının dış açısına eşittir. Yani burası A artı otuz olacaktı. Buradan da şunları toplayabilirsiniz. A kaçtı? otuz üç. Burası kaç olur? altmış üç olur. Bu iki açının toplamı da diğer açının dış açısına eşit. Yani x artı on beş eşittir altmış üçten x tekrar kırk sekiz çıkacaktı.